Ben insanlara bakarken ister istemez kendimden de bildiğim gibi onları üç kompartımandan ibaret görürüm. Bunlardan birincisi batın. Batın, insanların tüm sindirim sistemi işlevlerini, enerjisini, dışarıdan aldığı gıdaları ve o gıdalardan ürettiği çöpleri attığı genel bir alandır ve insanların pek çoğu hayatlarını batına bağlı olarak yemek, içmek, hayata yiyecek içecek yönünden bakmak gibi bir olguya ulaşmasına neden olur. Bir diğeri toraks. Toraks boşluğu akciğerlerin ve kalbin bulunduğu boşluktur. Toraks boşluğu genişleyen insanların göğüsleri geniş, akciğerleri ekspanse, kalpleri güçlü ve kuvvetli çarpar. Bunlar daha ziyade atletik yapıda insanlardır. Aynı zamanda duygusaldırlar, hassastırlar. Üçüncüsü kranyal boşluk. Yani kranyum içerisinde beyin. Beyinle birlikte bu bölgeye önem veren insanların yaptıkları işler daha ziyade bilimsel işlerdir. Araştırmacıdırlar. Hayatları bilim ve kurgu üzerine ve dünyayı çözmek üzerine gelişmiştir.